Ana maddeler var. Ondan sonra beni kafirlikle itham ediyorlar. Kur'an'da hiçbir şey. Kur'an'da ana maddeler vardır. Ya bugünkü güncel yasada bile anayasa diye bir kitap var. Ana maddeler var. O ana maddeleri anlayasın diye tüzük çıkarmışlar, genelge çıkarmışlar, A bendi çıkarmış, B bendi çıkarmış, C bendi çıkarmış, alt bendi çıkarmış. Sen anayasa kitabında her şey var mı zannediyorsun? Şu kitapta da anayasa kitabımızdır. Ana maddeler vardır. Resulullah Aleyhisselam da bunun açıklayıcısıdır. Sen bunu açıklayasın diye gönderdim diyor Allah. Ve başka birçok ayette de buyuruyor ki peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Biz Kur'an'la yaşayan, Kur'an'ı anlamak için Resulullah Aleyhisselam'a yapışan, oradaki eksikliklerimizi tamamlamak için ümmetin ulemasının, müçtehitlerinin, alimlerinin eteklerine yapışan bir ümmetiz. Elhamdülillah, gönlümüz rahat. Yani İmam-ı Gazali'den daha mı iyi biliyordu bugünkü o in- hadis inkarcısı profesörler? İmam-ı Rabbani'den daha mı iyi biliyordu o hadis inkarcısı profesörler? İmam-ı Serahsi'den daha mı iyi biliyordu o hadis inkarcısı profesörler? Hepsi bir mezhebe tabiydi. İmam-ı Gazali Şafii'ydi. İstese mezhep de kurardı. Kur'an sünnet ona yetiyordu. Ama yok dedi, ben Şafii'ye tabiyim. İmam-ı Rabbani, İmam-ı Serahsi müçtehitti. İsteseydi mezhep kuracaktı. Kur'an sünnet bunlara yetecek kadar ilimleri vardı. Ama dedi ki ben Hanefiyim. Bugün çıkmış adam Kur'an okumasını bilmiyor. Tecvid bilmiyor ya. Tecvid, meddi muttasıl desem yemek zannediyor onu. Acaba hangi yörenin yemeği? Meddi munfasıl desem böyle bakıyor. Elma mı armut mu? Şimdi kalkacak bu adam meddi muttasılı bilmeyen adama sen şunu diyeceksin. Kur'an sana yeter birader. Nereden yeter? Mealini oku. İşte mealini okursan o dolmuştaki üç buçuk yaşındaki şempanze kadar aklı olmayanla aynı değere gelirsin. Dört kere okudum ben, örtü diye bir şey yok Kur'an'da diyor. Daha devam ediyor. Anlatırım. Ama liyedziyallahu külle nefsin mâ kesebet. Allah kazandıklarınızı herkese tek tek verecek. İyilere iyiliğini, kötülere kötülüğünü. Çünkü innallâhe seri'ul hisab. Allah hesapları çok hızlı görendir. Çok hızlı hesap görendir Allah. Ama Allah züntikamdır. O yüzden benim korkum yok kimseden. Allah bizleri bir an önce İslam nizamına kavuşmayı nasip eylesin. Bu devleti, bu milleti Allah İslam nizamıyla tezyin eylesin. Bir an önce Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına geri dönmeyi bize nasip eylesin. El Fatiha.
Nasıl bir Allah'ımız var bizim ya? Ne kadar merhametli. Ne kadar rahmet dolu. Kullarını yaratıyor. İmtihan için yarattım diyor ve soru cevapları da elimize tutuşturuyor. Anlamayız biz bu, anlayamayız biz bu soruları cevapları diye peygamberler gönderiyor. Anlatsın bize diye. Ya bunlar peygamberlerin sözünü de anlayamayabilirler. Peygamberler de üst perdede insanlar. Alimleri görevlendiriyor. Alimler var etrafımızda. Ta peygamberden beri bir sürü alimler yok mu? İmam-ı Azam ne iş yaptı? Peygamberin bize anlamadığımız tebliğini anlattı. İmam-ı Şafii ne iş yaptı? Peygamberin anlamadığımız hadis-i şeriflerini bize anlattı.